Sevgili arkadaşlar, geçen videomuzda sizlere CD Projekt'ten bahsetmiştim. Witcher serisinin yapımcısı kendisi. Şu anda dünyanın en büyük oyun firmaları arasında sayılan bu firmamız aslında Polonya'da korsan oyun satan iki arkadaş tarafından kuruldu. Bir gün bu iki arkadaş işleri yasallaştırmak istedi ve bu isimle bir şirket açtı. Şirketin amacı yurt dışından gelen oyunları Polonya'da dağıtmaktı. Bu iki kurucu arkadaşın oyun yapma gibi bir gayesi falan yoktu aslında. Fakat bir gün Baldur's Gate isimli oyunun sahibi Interplay ile toplantı yapıyorlarken yeni bir gelişme yaşandı. Interplay CD Projekt'te Baldur's Gate Dark Alliance isimli yeni gelecek oyunlarını gösteriyordu. Bu oyun bir PlayStation 2 oyunuydu ve CD Projekt bu oyunu alıp Polonya'da satacaktı. Fakat önlerinde bir engel vardı. Polonya'da PS2 kullanan oyuncu neredeyse yoktu. O yüzden CD Projekt sordu. Bunun PC versiyonunu yapacak mısınız dedi. Interplay hayır yapmayacağız dedi. CD Projekt o zaman biz bunu satamayız dedi. Interplay'de çok istiyorsanız PC versiyonunu siz yapın dedi. Bu iki arkadaş da olur lan yaparız deyince CD Projekt'in ilk oyun yapma macerası da başlamış oldu. Oyun yapmakla zerre ilgisi olmayan bir firma oyun işine girişti. Amaçları Dark Alliance oyununun PC portunu yapmaktı. Ama nasıl? Daha önce hiç oyun yapmamışsınız abi. Nasıl geliştireceksiniz oyun? Bunun için ilk adım tabii işi bilen birilerine gitmek. Onlar da öyle yaptılar. Polonya'da oyun geliştirme açısından nam salmış insanları ekibe toplamak istediler. Onların ortaya koyacağı iş gücüyle bu oyunun PC portunu bir şekilde yapabilirlerdi. Kısmen tecrübeli sayılan birkaç kişiyi ofise toplayıp oyun geliştirme pratiğine bir başlangıç yaptılar yapmasına ama aradan geçen bir 6 ayın ardından proje ellerinde patladı. Çünkü oyunun haklarını elinde bulunduran Interplay iflas etti. Nanay GG gitti elemanlar. Dark Alliance'ın PC portunu yapma fikri de doğal olarak rafa kalktı. E ulan biz bu işe insan aldık dediler. <laughs> Elimizde insan gücü var. Hani başladık, giriştik bir şekilde pratiğimizi kazanmaya başladık. Şimdi ne yapacağız? CD Projekt kafasında deli sorular. Bölüm 1. Ne yapılacak? Büyük umutlarla giriştikleri yeni Baldur's Gate oyunu projesi 6 ay gibi kısa bir sürede iptal olunca CD Projekt elinde hiçbir proje olmayan bir stüdyo olarak ne yapacağını bilemez halde kaldı. İki odalı küçük bir ofiste çalışan ekip uzunca bir fikir alışverişinin ardından buradan dönmek istemediklerine karar verdiler. Artık bir şekilde bu işe bulaşmışlardı ve yine bir şekilde bu işin sonunu görmek istiyorlardı. O yüzden de ekip bir karar verdi. Kendi oyunlarını yapacaklardı. CD Projekt'in kurucusu Marcin ve Michal uzun zamandır kendi oyunlarını yapmayı hayal eden iki arkadaştı. Ve yıllar sonra ellerine böyle bir fırsat geçtiği için bu fırsatı tepmek istemiyorlardı. Ama sorun şu ki ne oyun yapacakları konusunda hiçbir fikirleri yoktu. O yüzden aşama aşama gittiler. Öncelikle Polonya'da sevilen potansiyel oyunlara baktılar. Bu ekibin amacı zaten yaptıkları oyunla dünyaya açılmak değildi en başta. Polonya'da tutacak, satacak, sevilecek bir ürün ortaya koymaktı. Polonya'da da yakın zamanda en büyük sükseyi yapmış oyun da Baldur's Gate olmuştu. Bunun üzerine düşündüler. Demek ki izometrik RPG oyunları Polonyalı oyuncuların ilgisini çekiyor. Karar verildi. CD Projekt fantastik bir evrende geçen yeni bir izometrik RPG oyunu geliştirecekti. Bu fantastik evren tıpkı Baldur's Gate gibi kapsamlı olmalı, güzel bir hikaye anlatmalıydı. Şimdi ikinci problem. Ne hikayesi anlatacak? Fantastik evren falan nasıl oluşturulacak? Kendileri böyle derin bir evren kurgulayamayacakları için piyasadaki fantastik eserlere yöneldiler. Neredeyse bakabildikleri tüm fantastik eserlere bakıyorlardı böyle. Hani bayağı piyasaya saldırdılar aslında. Ne var ne yok toplamaya çalıştılar. Hatta potansiyel gördükleriyle ilgili lisans anlaşması da yaptılar böyle sözlü bir şekilde. Maksat hani sıcak tutmak arayı. Fakat tüm baktıkları bu fantastik eserler arasından gönüllerinde bir tanesinin ayrı bir yeri vardı. Bu CD Projekt'in kurucusu olan ikilimizin gözü hep onun üzerindeydi. Bu eserimiz Sapkowski'nin yazdığı The Witcher'dı.
CD Projekt'in kurucuları Marcin ve Michal The Witcher serisinin hem lise hem üniversite dönemlerinde okuyup hayran kalmışlardı. Hatta Marcin bu Witcher evrenini o kadar seviyordu ki verdiği bir röportajda kendi neslinin okuduğu en iyi şey olarak tanımlıyordu. Polonya'nın Yüzüklerin Efendisi gibi tanımlar yapılıyordu hatta Witcher için. CD Projekt bir şekilde Sapkowski'den bu evrenin lisansını almak istiyordu. Bunun için de girişimlere başladılar. İkilimiz yola koyuldu ve Witcher'ın yazarı olan Sapkowski ile masaya oturdu. Pazarlık da başladı. Şunu unutmayın, yani CD Projekt bu noktada pazarlık noktasında öyle dev bir firma falan değil. Daha önce oyun yapmışlığı yok. Yani oyun dağıtma işini biliyor. Yani marka gücü yok. Yani böyle bir güçlü bir firma konumunda değil. Mikro ölçekli minnak bir oyun firması işte. Anlayacağınız üzere ellerinde çok fazla para yok yani. Bu yüzden de Marcin Sapkowski'nin eserlerine para ödemek istemiyor o dönem. Marcin anlaşmayı kar payı üzerinden yapmak istiyor. Bu yüzden de Marcin Sapkowski diyor ki sattığımız oyun başına anlaşalım. Ancak Sapkowski oyunlarla ilgili alakalı bir insan değil. Sapkowski'nin düşüncesi şu: bu oyun zaten tutmaz. Kar üzerinden para da kazanamam. Ben nakit isterim hacı. O yüzden de bu konuşmalar sonucunda Sapkowski kar payı teklifini reddetti. Onun için bu işin tek oluru peşin paraydı. Parayı ver, lisansı al. Sapkowski'nin Witcher'ın yazarının bu konuda inat etmesini garip bulmuş olabilirsiniz ama aslında kendisi çok da haksız değil. Çünkü adam bu konuda yaşadığı bir tecrübe var. O yüzden de bu oyun işlerine falan ön yargılı. Çünkü CD Projekt'ten önce The Witcher oyunu geliştirmeye çalışan bir firma daha oldu. Bu firmanın adı Metropolis Software'dı. Bu firma The Witcher evreninde geçen bir oyun geliştirme denemesi yapmış fakat oyun piyasaya bile çıkamadan iptal olmuş, unutulmuş gitmişti. Dolayısıyla Sapkowski yine küçük bir stüdyo olan CD Projekt'in oyunu çıkarmasını beklemekle uğraşmak yerine peşin para almayı tercih ediyordu. Yani müthiş bir Witcher. Sanırsam bu Geralt. <laughs> 97 yılında yalan olmuş oyunlardan bir tanesi olması lazım. Ya, hakikaten çok iyi gözüküyor ya. Şu oyuna <laughs> bakar mısınız ya? Böyle bir şey çıksa acaba ne olurdu? Metropolis bunu yapsaydı ve Witcher'ın hiçbir şeyi esamesi olmasaydı çok enteresan olmaz mıydı? Sapkowski ile CD Projekt arasında geçen çetin pazarlıklarının ardından The Witcher serisinin oyun lisansı 9500 dolara satın alındı. Bu ücret tabi bugünden bakıldığı zaman komik duruyor. Ama o dönem bu para CD Projekt için ciddi bir paraydı. Yani Marcin'de ulan ne ucuza aldık be lisansı gibi bir hissiyat yoktu. Ama The Witcher'ın şimdiki haline baktığımızda Sapkowski'nin kafama tüküreyim diye kendi kendine kızdığını tahmin edebilirsiniz. Hatırlayanlar vardır, bu mevzu bayağı bir olay oldu. Özellikle The Witcher 3 çok popüler olduktan sonra Sapkowski'nin aldığı bu 9500 dolarlık lisans anlaşması falan bayağı hani alay konusu oldu. Ulan bu paraya mı aldın falan, kar üzerinden anlaşsan şimdi multimilyonerdin falan diye. Sapkowski de bu konu hakkında şikayetlerini dile getirdi. Çok ucuza kapattılar, hak ettiğimi alamadım gibi şeyler söyledi aslında ama sonradan CD Projekt'le oturup anlaştılar. Ama o dönemlerde bayağı bir tartışılmıştı bu konu. Fakat biz tekrar 2000'lere dönelim. CD Projekt'in henüz CD Projekt olmadığı o toy zamanları. Firmamız bu pazarlıkların ardından lisans hakkını alınca Witcher ile ilgili ek bir hak daha elde etmiş oldu. Sapkowski'nin yazdıklarının dışında The Witcher evreninde geçen yeni hikayeler yazıp oluşturmak konusunda da yetkileri vardı. Witcher evreninde geçen daha özgün şeyler yapabilirlerdi. Bu hakkı da elde ettikten sonra artık önlerinde teorik olarak bir engel kalmamıştı. Kararlar verilmişti. CD Projekt ilk oyununu yapıyordu. Oyunun türü Baldur's Gate gibi olacaktı fakat hikaye ve evren The Witcher serisinden beslenecekti. Bölüm 2. Geliştirme süreci. Part 2'ye geçmeden önce bu videomuzun destekçisi Yemek Sepeti'ne teşekkürlerimizi iletiyoruz. Yemeksepeti zaten hepimizin bildiği, hepinizin bildiği bir platform efendim. Benim de kullandığım platform. Hatta en son 8 saat önce bir sipariş vermişim.
Şimdi yeni bir sipariş vereceğim ama önce şundan bahsedeyim. Yemeksepeti'nde biliyorsunuz ki indirim yağmuru süreci devam ediyor. Restoranlar sık sık indirimler düzenliyorlar. Onun dışında Joker de var. Sipariş vereceğiniz zaman Joker fırsatlar da karşımıza çıkıyor. Mesela Joker'lerde tatlı gibi bir şey girmek istiyordum ben. Bu indirimi seçebilirim. Ancak Joker fırsatta ilginizi çekmezse normal gidip menüden de indirimlere bakıp siparişler verebilirsiniz. Şu restoranların altında yer alan, şurada görmüş olduğunuz indirim işareti de o restoranda o anda mevcut bir indirim olduğunu gösteriyor. Bu indirim dışında dikkat edilen konulardan bir tanesi de şu görmüş olduğunuz puanın altında yer alan rozet. Bu rozetin olayı süper restoran rozeti olması. Mesela diyelim ki hani bir aceleniz var. Hemen çıkacaksınız ama öncesinde bir şeyler atıştırmak istiyorsunuz. Hızlıca bir şey yemek istiyorsunuz. Süper restoran kafasından gidebilirsiniz. Çünkü süper restoranda işte gördüğünüz gibi sipariş alan, iptal sipariş oranları çok düşük ve iyi puanlı restoranlar bu rozete sahip olabiliyorlar. Buradan gelelim abi. Değişik bir tatlı güzel olabilir. Witcher'ı tatlıyla beraber hüpletmek iyi olabilir. Siparişi ver. Evet, şu anda sipariş hazırlanıyor. Siz de Yemeksepeti'ndeki indirimlerden, Joker fırsatlardan faydalanmak istiyorsanız efendim uygulamayı indirip girip orada bakabilirsiniz. Haberiniz olmuş olsun diyelim ve Witcher'a devam edelim. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Bölüm 2. Geliştirme süreci. Her şeyi bir şekilde ayarlayan ekip en sonunda geliştirme süreci için kolları sıvadı. Oyunun ilk oluşturulan taslağında oyuncular Geralt'ı yönetmeyecekti. Kendi oluşturdukları karakterlerle oynadıkları bir oyun planlanıyordu. Bu oyun içerisinde Geralt bir NPC olacaktı ve biz kendi karakterimizle gidip Geralt'la konuşabilecektik. Yani hikaye kurgusu sıfır bir karakter üzerinden oluşturulacaktı. Oynanış olarak da önlerindeki başarılı örnek Baldur's Gate'e hedef almışlardı. Bu yüzden izometrik, bol bol dungeon içeren bir aksiyon RPG oyunu yapmak istiyorlardı. Fakat nasıl bir oyun yapmak isterseniz isteyin, temel olarak oyunu geliştireceğiniz bir oyun motoru bulmanız gerekir. Oyun motoru olmadan bir oyun geliştiremezsiniz. Şimdilerde duymuşsunuzdur belki Unity, Unreal Engine gibi herkese açık ve erişilebilir oyun motorları çok popüler ama o dönem öyle bir rahatlık yoktu. O yüzden de CD Projekt içerisindeki en tecrübeli isim Sebastian kolları sıvadı ve bir öneri sundu. Daha önce kendisi Mortyr isimli bir FPS oyun yapmıştı ve o oyunu yapmak için bir oyun motoru yazmıştı. Witcher oyununda da bu yazdığı oyun motorunu kullanmak istiyordu. Ekip de sen bilirsin abi, tecrübelisin diyerek Sebastian'ı okeyledi. Fakat bu oyun motoruyla geçirdikleri birkaç ayın ardından ekibin diğer üyeleri bu durumdan rahatsız olmaya başladı. Sebastian her ne kadar oyun motorunu kullanmayı bilse de ekibin geri kalan üyeleri bu oyun motorunun FPS türüne uygun olduğunu fakat izometrik bir RPG için doğru olmadığını savunuyordu. Çünkü bu tarz bir oyunda yapılacak en basit iş için bile 40 takla atmaları gerekiyordu. İşimizi uzatıyor, rahatlatmıyor bizi diyorlardı. Sebastian da motorunu savunuyordu. Hallederiz bir şekilde olur diyordu ama diğer insanlar olmaz çok uzuyor abi işimiz diyordu. Bu tartışma bir süre daha sürdü. Ortalık iyice kızışmaya başladı. Yapım süreci daha en başından sıkıntıya girer gibi olunca krizi önlemek isteyen Marcin ve Michal olaya el attı. El attılar dediğim Sebastian'ı kovdular. <laughs> Yani en tecrübeli isim şirketten ayrılmak zorunda kaldı. Böylece CD Projekt ekibinde toplam 3 yazar ve yalnızca bir yazılımcı kalmış oldu. Üstelik ellerinde böyle üzerine çalışabilecekleri bir oyun motoru da yoktu artık. Sebastian'la birlikte yaptıkları her şey yeni bir oyun motoruna aktarılmalıydı. İşler bu noktada CD Projekt için kötüye giderken ekip içinden parlak bir fikir çıktı. Biri dedi ki abi BioWare'e gidelim. BioWare o dönemin popüler bir firmasıydı ve CD Projekt'le arası iyiydi yani. Polonya'daki oyun dağıtma işlerinden ötürü birbirlerini tanıyorlardı. Bu yüzden de BioWare'in o dönemde geliştirdiği Neverwinter Nights için kullandığı oyun motoruna talip olmak istedi CD Projekt.
Bu oyun motorumuzun ismi Aurora. Üstelik bu motor teknik olarak RPG oyunu geliştirmek için de uygun olmalı yani, değil mi? Hani pratikte Neverwinter Nights gibi hem hikaye anlatım hem de RPG elementleri taşıyan bir oyun yapmışlar. Neden Witcher'da bu oyun motoruyla yapılmasın ki yani? CD Projekt'in düşüncesi buydu yani, bize uyar diye düşünüyorlardı. O yüzden BioWare'in kapısını çaldılar, anlaşmaları yaptılar ve Aurora oyun motoru ilk Witcher oyununu geliştirmek üzere CD Projekt'in eline ulaştı. Tabi bu olunca böyle her şey çözüldü. Bundan sonrası süper aktı gibi bir şey yok. Yepyeni bir oyun motoru. Bu motoru kullanmayabilen insan yok. Bir sürü şey test etmeleri lazım falan. Bunlar hep bir süreç. Tahammül edemedikleri bir sürü problemle karşılaştılar bu yapım yolunda. Misal oyunun hikayesi gereği gece ve gündüz döngüsü olması gerekiyordu Witcher'da. Sonuçta yaratık avlıyoruz yani. Gece farklı, gündüz farklı bir hava var Witcher'ın dünyasında. Fakat ellerindeki oyun motorunda gece gündüz döngüsü diye bir şey yok. Dolayısıyla geliştiriciler bu oyun motoruna elle böyle manuel bir şekilde ışık ve gölge dizaynını eklemek zorunda kaldılar. Ayrıca oyun motoru geniş alanları tasarlamak konusunda da pek yeterli değildi. Daha dar alanlar için yapılmıştı. Bu da geliştiriciler için çok ciddi bir iş yükü oluşturdu. Yine de bu motoru kullanarak Vizima şehrini ve açık alanları yeniden dizayn etmeyi başardılar. İlerleyen zaman boyunca CD Projekt ürünü geliştirmek ve hazır hale getirmek için oldukça çaba harcadı. Hatta ekibi de ciddi oranda büyüttü. Yeni insanlar işe aldılar. Bir noktada 20 kişiye kadar da çıktılar. 4-5 kişi başladıkları maceraya yatırım yapmaya devam ettiler yani. Yatırım yaptıkça yapıyorlardı. Yani hakikaten kafayı bozmuşlardı yani. Bu işi yapacağız diye takıntılarla gelmişlerdi. Yaptıkları yatırımın seviyesi artmaya başlayınca da ellerindeki oyunu birilerine göstermek istediler. Henüz oyunun hazır bir alfa sürümü yoktu ama beklemek istemiyorlardı. Oyuncuların reaksiyonunu görmek istiyorlardı. Acemi bir firma olarak yaptıkları işin onaylanıp onaylanmayacağını test etme düşünceleri vardı. Bu yüzden de oyunla ilgili bir video hazırlayıp Amerika'daki E3 fuarına gittiler. Orada sunumlar yaptılar. Ekrandaki bu videoda E3 2014 fuarında CD Projekt'in Witcher oyunu için gösterdiği video. Gördüğünüz gibi ortada bir Geralt falan yok. Tamamen oyuncunun kendi oluşturduğu sıfır bir karakter var. Ama yine de dikkat çekici bir görüntü var ortada. O dönem CD Projekt de merak ediyor tabii. Fuara gitti ya şimdi, hani oyunu gösteriyor falan, insanlar ne diyecek bilmiyorlar. Bir şey yapıyoruz ama hani bir bokun altına girdik ama nereye varacak belli değil. BioWare'deki insanlara da gösteriyorlar hatta ya biz sizin oyun motoruyla böyle bir şey yaptık diye. BioWare bayağı takdir ediyor. Çok iyi iş çıkartmışsınız diyor yani. Hani onlar da şaşırıyor aslında. Bu da onların hoşuna gidiyor. Demek ki doğru yoldayız diye düşünmeye başlıyorlar. Ama hala da Geralt yok. Geralt nerede kardeşim? Bu ekranda görmüş olduğumuz oyuncunun kendi oluşturduğu sıfır karakter durumu aslında kısa bir süre sonra Geralt'la değişiyor. Bu videonun ardından birkaç ay sonra kritik bir karara varıyor firmadakiler. Bu karara varanlar yazar topluluğu. Çünkü yazarlar, oyunun hikayesini oluşturanlar isimsiz sıfır bir karakterle hikayeyi iyi anlatamayacaklarını düşünüyorlar. Onun yerine halihazırda karakteri oturmuş Geralt'ı yönetmenin hikayeyi daha heyecanlı ve ilgi çekici yapacaklarını düşünüyorlar. Bu yüzden de kısa süre sonra oyuncunun kendi karakterini oluşturması fikrinden vazgeçilip Geralt'a dönülüyor. Ve bu kararın ardından bir yıl sonra E3 2005'te Witcher'ın ilk kez Geralt'lı yeni fragmanını paylaştı kendileri.
CD Projekt bu oyunda hikayenin gerçekten iyi ve vurucu olmasını istiyordu ama ekstra bir istekleri de vardı. İzometrik RPG oyunlarına kıyasla daha estetik bir aksiyon çıkarmak istiyorlardı. Witcher hikayelerinde okuduğumuz o dans eder gibi dövüşen Geralt'ı olduğu şekilde oyuna aktarma çabasındaydılar. Bu yüzden de ilkel de olsa bir motion capture tekniği kullanmak istediler ki o dönem için çok tercih edilen bir iş modeli değil bu, yani zor yapması. Hem teknolojik olarak yetersizlik var, hem CD Projekt'in çok parası yok, hem alanında uzmanlaşmış insanın az olması falan problem. Bir de Polonya'dasın. Hani Amerika'da olsan yandaki ofise sorarsın nasıl yapıyorsunuz baba diye de Polonya'da herkes bilmiyor bu işi. Mesela dövüş animasyonlarını tasarlamak için bir aktör tutuyorlar ama aktör üstüne bağlanan kablodan dolayı rahat hareket edemiyor. Ama buna rağmen CD Projekt yüzlerce animasyonu bu ilkel metotla kaydetmiş. Fakat oyuna aktardıklarında bir türlü tutturamıyorlar. O yüzden de CD Projekt bir noktadan sonra buradaki animasyonları Geralt'a aktarmaktan vazgeçti. Fakat çöpe de atmak istemedikleri için bu animasyonların birçoğunu yaratıklara eklediler. En azından uğraşları tamamen çöpe gitmemiş oldu. Fakat ortaya çıkan bu Geralt animasyonunu çözmeleri gerekiyordu. Bu sorunu çözmek için de CD Projekt animasyonlara yapılan yatırımları arttırmaya karar verdi. Daha büyük bir stüdyoda daha iyi motion capture teknolojisi kullanarak Geralt ve ana NPC'lerin hareketlerini baştan modellediler. Böylece Geralt'ın kılıç kullanımı oyunda etkileyici bir görüntüye kavuşmuş oldu. Tüm bu süreç sonunda da şöyle ya da böyle 2007 yılında Witcher piyasaya çıkmaya hazır hale geldi. Bölüm 3. Çıkış sonrası süreç. Aksiyon RPG oyunlarını seven, takip eden oyuncuların bir kısmı zaten The Witcher'ın çıkışını bekliyordu. E3'te gösterilen videolar oyuncuların bir kısmını etkilemişti ama asıl bekleyen başka bir kitle vardı bu oyunu. Polonyalı oyuncular bu oyunu deli gibi bekliyordu. Kendi vatanlarından çıkma, üstelik kendi yazarlarının yazdığı bir fantastik edebiyattan esinlenme bir oyun geliyordu. Ve tamamen kendi dillerinde çıkacaktı. Tüm bu beklentinin üzerine oyun çıktığı gibi Polonyalı oyuncular gerekli ilgiyi gösterdi. Oyunun orijinaline müthiş bir destek oldu. Hatta oyunun Polonya'daki başarısı stüdyonun bu oyundan ciddi bir kar elde etmesinin en büyük sebeplerinden biriydi. Yurt dışındaki oyuncuların da oyuna yaklaşımı pozitif olunca The Witcher iyi bir başlangıç yapmış oldu. Oyun çıktığı yılda inceleme sitelerinden 80 civarı puanlar topladı. Hayatında hiçbir oyun geliştirme tecrübesi bulunmayan ve buna ciddi yatırımlar yapan, seneleri harcayan ekip için müthiş bir sonuç lan. 2000 yılların başından 2007'ye kadar giden bir serüven yani. Bir sürü stres, uğraş falan filan, olacak mı olmayacak mı bilmiyorsun, hesap edemiyorsun. Bir sürü sıkıntı çıkıyor, oyuncular seviyor. Müthiş his yani. Peki CD Projekt bu oyunda neyi iyi başarmıştı? Neden sevilmişti bu oyun? The Witcher'ın en takdir hak eden yönlerinden bir tanesi diyalogların kalitesinin oyunun başından sonuna kadar asla bozulmaması. Ve bu diyalogların sonuçlarının oyuna çok ustaca yansıtılması diyebiliriz. Yani siz bir diyalog içerisinde seçim yaptığınızda bu yaptığınız seçimin sonucunu aleni olarak öngöremiyorsunuz. Bu da oyunun RPG deneyimini daha ilgi çekici, daha merak uyandırıcı kılıyor. CD Projekt çalışanları da oyunun en güçlü yönlerinden biri olarak burayı görüyorlar. Benim de şahsen en sevdiğim şeylerden bir tanesi buydu aslında oyunda. Oyun acayip bir gri tonlarındaydı. Bahsettiğim gri tonluk görsellikle alakalı değil. Oyunun hikayesi de inanılmaz griydi oğlum ya. O dönemki oyunlarda şey vardı böyle, hani bunu yaparsan iyisin, bunu yaparsan kötüsün gibi keskin bir ayrım vardı. Ama Witcher'da öyle bir ayrım yoktu. Bir şey yaptığında onun tam olarak iyi bir şey mi kötü bir şey mi olduğunun hani biraz senin takdirine bırakıyordu.
Net olarak kimse çok kötü değildi, net olarak kimse böyle çok iyi değildi. Bu da onun dünyasını gerçekçi kılıyordu. Aynı şekilde oyun dünyası da baya baya özenli dizayn edilmişti. NPC'lerin pek çoğuyla etkileşime girebiliyordunuz. Ayrıca NPC'lerin kendi içinde bir döngüleri de vardı. Gün içerisinde yaptıkları aktiviteler vardı. Örneğin oyundaki bir demirci sabah kalkıp işini yapıyor, akşam arkadaşlarıyla bir şeyler içiyor, gece olduğunda ise evine dönüyor. Biz de bunu oyun içerisinde görebiliyoruz yani. Hani 2007 yılı için bayağı dönemin ötesinde sayılabilecek bir deneyim. Red Dead Redemption 2'de de var öyle bir şey hatta. O da olay olmuştu yakın zamanda. Düşün, Witcher o zamanlardan bunu kurgulamış. Uğraşmışlar bununla yani. Nitekim The Witcher serisi başarılı yönleriyle oyunculara kendini sevdirmeye başardı ve yapımcılarına 5.3 milyon dolarlık bir kazanç sağladı. Bu kazançla serinin diğer oyunlarının geliştirilmesine ön ayak oldu. İlk oyunlardan oturmuş bir stüdyo ve çalışma mantığıyla CD Projekt ilk oyunun da üzerine koyarak serinin ikinci oyunu The Witcher 2 Assassins of Kings'i geliştirdi. Üstelik kazandıkları yeni kaynaklarla kendi oyun motorları olan Red Engine'ı de tasarlayabildiler ve böylece istedikleri her şeyi oyuna çok daha rahat aktarmaya başladılar. Çevre etkileşimi ve dövüş sistemi konusunda yeni teknolojilerin de etkisiyle daha başarılı işler çıkardılar. İzometrik RPG kafasındaki tıklama mantığından çıkıp gerçek zamanlı bir dövüş sistemine girdiler. Ki ilk oyunun bence en büyük sıkıntısı, beni en çok sıkan tarafı o tık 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 dövüş sistemiydi. Yine Witcher 2'de hikaye sunumunu daha katmanlı bir hale getirdiler. Oyunun görsel havasını değiştirdiler. Yani bayağı pozitif işler yaptılar. Üstelik tüm bunları yaparken aslında bir ekonomik krizle de mücadele ediyorlardı. 2000 yılların sonunda yaşanan ekonomik krizin etkisi altındaydılar. O yüzden de Witcher 2'deki ilk planladıkları dünyadan daha küçük bir dünyaya geçiş yapmak zorunda kaldılar. Hatta ilk oyuna kıyasla da daha çizgisel bir yapısı vardı Witcher 2'nin. Öyle açık dünya havası yoktu. Ama oyun diğer yönleriyle acayip kuvvetli olduğu için inceleme siteleri tarafından yine olumlu yorumlar aldı. Akıcı dövüş sistemi, daha başarılı sinematik anlatım ve görsel kalitesiyle Witcher 2 başarılı bir RPG oyunu oldu. Benim de Witcher aşkımı başlatan asıl oyun Witcher 2'dir. Yani Witcher 1 de güzeldir eyvallah tamam ama yani Witcher 2 tam anlamıyla benim hayallerimin oyunu olmuştu. Biri bana nasıl oyun seversin dediğinde aha böyle deyip bunu gösteriyordum lan. Bu yüzden de CD Projekt'in yaptığı Witcher 3'ü ne kadar beklediğimi anlatmama gerek yok herhalde yani. Deli gibi bekliyordum. Ne olur çıksın diye gün sayıyordum Witcher 3'ü beklerken. Neyse ki CD Projekt her oyunuyla üstüne daha da koydu, daha da koydu ve voleyi tam olarak bu oyunla vurdu. O güne kadar sadece iki oyun geliştirmiş bir firma için Witcher 3 öyle bir etki yaptı ki yani onlar bile bunu beklemiyorlardır ya. Witcher 2 de iyi satmıştı. 1 milyon barajını geçmişti ama Witcher 3 bambaşka bir noktaya çekti işi. Çıktığı gibi milyonlarca insan tarafından akın akın saldırıya uğramasa da zamanla o milyonlarca insana ulaşmayı başardı. Önce biraz insan aldı, sonra daha fazla, sonra daha fazla derken hem kitapların popülerliğini çok arttırdı Witcher 3. Kitapların satışları deli gibi arttı. Hem de şimdi Netflix serisine ön ayak oldu yani. Ya bugün Witcher'ın oyunu çıkmasa hepimiz hemfikiriz ki Witcher'ın dizisini falan kimse yapmazdı yakın zamanda. Şu anda Witcher markası dev bir marka haline gelmiş bulunmakta. Baldur's Gate Dark Alliance'ın PC portunu yapmak için masaya oturan bu ikilimiz ondan yıllar yıllar sonra oyun dünyasının en büyük markalarından biri haline gelecek bir serinin arkasındaki kişiler oldu. Gerçekten bu kadar az oyun yaparak bu kadar hızlı büyüyen bir firma olmaları inanılmaz bir başarı hikayesi ya. Her gün göreceğimiz türden bir durum değil. Üstelik bunu böyle Amerika'da değil ha, oyun yapma kültürü aşırı gelişmiş olmayan Polonya'da başarmış olmaları da muhteşem bir iş.
Ki Polonya'daki oyun yapma kültürü de bugün çok iyi durumda, onu söyleyeyim. Avrupa'nın oyun yapma kültürü olan sayılı ülkelerinden bir tanesi şu anda Polonya. Mesela Dying Light falan yani Polonya'dan çıkma bir oyun. Witcher yapan CD Projekt'in de bu kültüre katkısı büyüktür. Adamlar Obama'ya bile Polonya'ya geldiğinde Witcher verdiler lan. Öyle bir kültürel simge haline geldi Witcher Polonya'da. Bugüne kadar müthiş pozitif imaj çizen, Türkiye'deki oyunculara da fiyat politikasıyla altyazı desteğiyle önem veren CD Projekt maalesef son Cyberpunk olayıyla büyük darbe aldı ya. Birçok kez konuştuk bu konuyu. CD Projekt'i eleştirdik. Yaptıklarının yanlışları, bizce yanlış gördüğümüz şeyleri söyledik. Yani resmen böyle insanları kandırmaya kadar giden bir hikaye var orada ve bu bayağı üzücü. Yani ben çok sevdiğim firmanın böyle bir olaya girmiş olmasına üzüldüm. Ama bir yandan da diyorum ki umarım bu olaylardan ders alarak güçlü bir şekilde ayağa kalkarlar. Çünkü piyasadaki tüm büyük firmalar arasından bir tek bunlar Türk oyuncularına yönelik pozitif işler yapıyorlar. Başka uygun fiyattan Türkiye'ye satış yapan firma var mı? Var. Evet, arada derede var öyle firmalar ama hem Türkiye'ye uygun fiyattan satış yapıp hem altyazı koyan firma CD Projekt dışında hatırlamıyorum. Bu kadar büyük oyun yapıp da var mı abi hem altyazı koyan hem Türkiye'ye iyi fiyattan çıkaran? Rockstar mı bu yani? Tamam, Rockstar'ın oyunlarına ben de bayılıyorum ama GTA'nın fiyatı 500 işte 30 liradan adamlar çakmış. İstiyorum ki CD Projekt hazır bizi önemsiyorken, destek veriyorken ki Polonyalılar hani kültür olarak da çok uzak değiliz. Onlar da Amerika oyun endüstrisine baka baka büyümüşler. Biz de Amerika oyun endüstrisine baka baka büyüdük. Yani oyun kültürümüz benzer durumda. O yüzden ayağa kalkmalarını temenni ediyorum. Çok enteresan bir çıkış hikayesi olan bu firmamızın önümüzdeki yıllarda tekrar sevdiğimiz oyunlar yaptığını görmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada söylüyorsunuz Witcher 4 gelecek. Bunu söylediler zaten. Yani Witcher 4 ismiyle gelmese bile bir gün yeni bir Witcher oyunu gelecek. Dediler Witcher evreninde oyun yapacağız. Ama Geralt'ın hikayesi mi olur, başka bir şey mi olur bilmiyoruz.